Hadi oğluşum, hadi benim yetenek kumkumam. Hadi bul anacığına şu Özge'nin adresini. Hadi yavrum, hadi Erol ara çocuğum, hadi çocuğum, hadi. Ay.
Hayırdır Betül?
Ay. Ha hayır, hayır, yok, hayır, yok, hayır kesinlikle yok öyle bir şey, hayır.
Hayır Betül'cüm, neye hayır? Neye hayır diyorsun yani? Yani kimle konuşuyordun onu soruyorum.
Hiç kimseyle bak, <laughs> hiç kimseyle konuşmuyorum Şadi'cim. Ee, şey, şey yapıyordum ben, birazdan oğluşumuzu arayacağım da onu böyle motive edecek olan cümleleri geçiriyordum aklımın içinden.
Oğlumuzun herhangi bir kötülük için motivasyona ihtiyacı yok Betül. Sayende kendisi organik bir kötü.
Ay aşk olsun Şadi ama ya. Aşk olsun gerçekten. Biz biz artık kötülükten emekli olduk hayatım. Lütfen sen de anlasana artık bunu. Bak biz bu dünyada artık kalbimiz kadar tertemiz ve bembeyaz bir sayfa açtık. İnan bana.
O sayfa beyaz değildir Betül. Kirli beyazdır o. Kırçıllıdır.
Ay Şadi yemin ediyorum sana gözünün önündeki evladını göremiyorsun ya. Hissedemiyorsun çocuğunu. Farkında değil misin şirkette nasıl böyle fırtına gibi esiyor. Canavar gibi oldu. Vallahi işlerine böyle dört koldan sarılıyor. Yani sen onu babası olarak takdir edeceğini... Ya... Allah, Allah, Allah arıyor, arıyor. Bu sefer var ya kesinlikle buldu. Yüzde yüz buldu bak bu sefer.
Neyi buldu?
Ay, işte şirkette hak ettiği yeri buldu Şadi'cim, onu söylüyorum ben.
Evi tam bir tımarhaneye çevirdim Betül. Butik bir tımarhanede yaşıyoruz artık. Tımarhane gibi oldu ev. Hepimiz delirdik Betül. Hepimiz delirdik. Deliyiz biz.
Oğlum, oğlum buldun mu yavrum? Özge'nin adresini buldun mu? Çabuk söyle anacığına, çabuk.
<laughs> Tabii ki buldum. Benden kaçar mı kızım? Buldum. Yaz. Derhal yaz.
Ay ne diyorsun? Tamam, yazmıyorum. Ya, ez, ezber edeceğim. Söyle, söyle yavrum, söyle. Evet. Evet. E, ay <laughs> dur. Dur söyleme dur. Ay, inanamıyorum, çok heyecanlandım şu anda. Bir Erol, yemin ediyorum sana var ya zafere bu kadar yaklaştığımızı hiç hiç hissetmemiştim bugüne kadar, biliyor musun? Hissediyorum şu anda, hissediyorum Erol.
Sayende sultanım.
Tamam, tamam kapat, kapat telefonu, kapat. Ben dayanamayacağım. Göbek atmaya başlamak istiyorum. Kapat, kapat telefonu yavrum.
Allah'ım kızım ben resmi dairenin içindeyim şu anda. Şu anda ben yönetici pozisyondayım. Nasıl göbek atayım? Haksız rekabet bu. Şu anda sen göbek atıyorsun. Ben şu anda yerimde sayıyorum gerçekten toplum baskısıyla. <laughs>
Merak etme oğluşum, ben senin yerine de oynayacağım. Kapat telefonu.
Haydi bakalım kırdıra kırdıra oyna zilli.
Ay buldum, ay buldum, ay buldum, ay buldum.
Abi, dolapta yer kalmadı, köfteyi de koydum.
Heh. Abisi acaba köfteleri böyle biraz abarttık mı ne bileyim he?
Ha. <laughs> Yok be abi. Seyyarı hatırlasana. Müşteri sıraya girerdi, köfte yetmezdi, dolar taşardı. Yani
Of. Ya hani dükkanın tekerleği de yok ki yani alıp bir yere götürelim.
yok be abi, panik yapma yani. <laughs> Biz bu köfteleri satarız.
Ha.
Satarız değil mi abi?
Biz geldik. Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Yavrum zaten kolay geliyor. Sabahtan beri siftah edemedik yani. İşte böyle duruyor.
Enişte, e sonuçta yeni ama dükkan.
He, kalkıp yer sahibine de yeni ama dükkan kirayı ödeyemiyoruz mu diyeceğiz.
Kurtuluş abi, biz batmadık değil mi? <laughs> İflas mı ettik yoksa? <laughs> Bak benden bir şey saklamıyorsunuz değil mi? İflas falan yok yani.
Tamam.
Sakin lan sakin tamam.
Samet sakin ol. Panik yapmanız gerektirecek bir şey yok. Çok normal böyle şeyler. Ayrıca bakın var ya bu dükkan böyle vızır vızır para basacak. Görürsünüz bak. İnanın siz bana Allah'ın izniyle inşallah. Kimse yemezse biz yeriz be. Biz yeriz.
Evet biz yeriz, ne olacak?
Ya zaten dükkanın yüzde sekseniyle gönül bağımız var be. Ne olacak?
Ha? Hatta yüzde yüzüyle çünkü tek müşteri sizsiniz.
Ee, yeter ama miskinler. Burası sonuçta köfteci dükkanı. Hiç köfte kokmuyor burası. Atın bakalım bize iki tane yarım köfte. Geçin tezgaha, biz de kapıyı süpürelim. Biraz yıkayalım, bir bereket gelsin canım. Köfteci burası, köfteci. Hadi. Hadi.
Ay maşallah. Hadi lan. Kovala. Ver bakayım onları.
Kuzen vallahi ajandada toplantı da görünmüyor. Neden toplantı salonunda buluştuk acaba? Allah Allah, anladı mı yoksa bu Özge meselesini? Allah'ım yemin ediyorum temiz bir fırça atacak şimdi bana. Karıcığımın gözleri önünde.
Bir hatamız mı oldu acaba Onur?
Sakin olun. Aksine ben size özellikle teşekkür etmek için bir araya gelmek istedim.
Ha, <laughs> yok canım ama <laughs> estağfurullah, ne yaptık ki?
Ay çok incesin ya Onur.
<laughs> Vallahi yemin ediyorum utanmaz bir insan olmasam utanacağım şu hareketlerinle Kuzitto. <laughs> Teşekkür edeceksin tabii. Allah'ın sarısı. Armut biş, ağzıma düş. Oldu. Messi gibi çalıştık burada.
Kuzen, özellikle şu son bir haftada gösterdiğin performansla üzerimdeki yükü nasıl aldın tahmin edemezsin.
Yani kendi şirketimizin başında durduk diyelim be Onurcuğum. Yani dükkanımızın başında durduk. Çok da abartmayalım.
Haklısın. Eline yüreğine sağlık. Ama takdir edersin ki bu uzun senelerde böyle değildi. Yani belki ben sana fırsat vermedim. Hata yaptım.
Geçmiş zaman.
Ama nihayetinde senin işe nasıl sarıldığını görmüş olduk. Ee, o yüzden ben de bunun karşılığında bir jest yapmak istiyorum sana. Daha doğrusu size. Ee, bir süreliğine şirketi size emanet etmek istiyorum.
Nasıl yani?
İkimize mi?
Lale ile böyle bir tatile çıkacağız önümüzdeki ay. Bir on günlük falan. Buralarda olmayacağım. Böyle telefonun falan çekmediği yere gideceğiz. Yani kafamızda öyle bir plan var.
Ay ne güzel ya.
Oh dört dönüm bostan, yan gel yat Osman. Vallahi. <laughs> Sesli düşündüm, pardon.
Neyse işte yani kuzen biliyorsun. İşten güçten fırsat bulamadık. Doğru düzgün balayı bile yapamadık Lale'yle.
Vallahi gidin gidin. Bizim yerimize de gezin.
İşte o yüzden de benim böyle güvenebileceğim, yani gözümü arkada bırakmayacak insanlara ihtiyacım vardı. Eminim ki onlar sizsiniz.
Böyle dediği zaman hiç kızamıyorum ben buna. Şeytan tüyü var bu sarının. İnsanı kötülükten soğutur yeminle.
Vallahi hiç merak etme, buralar hep bize emanet yani.
Gerçekten öyle Filiz. Gözüm arkada kalmayacak, bunu biliyorum.
Ay çok heyecanlandım. Ay, ay hadi bakalım. Hadi bakalım Betül, göster kendini. Hadi, dur, dur, dur. Ne diyeceğim? Ne, ne diyeceğim? Hayır, ay ben nasıl diyeceğim yani? <laughs> Ay, ay acaba ben şu anda doğru bir şey mi yapıyorum ya? Ay, aa, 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 Betül tabii ki doğru bir şey yapıyorsun. Allah Allah. Ya koskoca Özge, <laughs> Onur'un ilk aşkı yani. Ayağına kadar gelmiş ya. Yani şimdi onun etinden sütünden faydalanmadan, Onur'la Lale'yi ayırmadan bu iş olur mu? Olmaz. Ya böyle bir fırsat tepilir mi? <laughs> Hayır tepilmez. <laughs> O zaman sen şimdi Onur'la Özge'yi koy bakalım aynı ortama. Sonra ver ateşi, ver ateşi. Artık bakalım bundan sonra kim tutar seni? <laughs> Ay hiç kimse. Ay aferin kız. Hadi bakayım çal şu zili. E çalıyorum.
Kuzen, dedem hayatta olsaydı bizi tıpkı böyle görmek isterdi biliyorsun değil mi?
Keşke de bizi böyle görseydi, hep bir arada görseydi ama bastı gitti rahmetli. Bir anda cortladı gitti. Kalmadı ki.
Allah rahmet eylesin.
Amin.
Biz bu sürece biraz geç geldik. Yani çok didiştik, kavga ettik falan ama artık hazır el ele verebiliyorken en azından bizim çocuklarımız erkenden kaynaşsın, birbirine sarılsın, hiç kavga etmesin.
Allah Allah, laflara bakar mısın? Şu duygusallığa bakar mısın? <laughs> Gel buraya, koca oğlan.
Ben de.
Sen geri kalır mısın? Gel buraya, C E O yardımcısı. Maşallah. Oğlum kaç metresin sen? Maşallah. <laughs> Arkadaş radyasyon gibi iyilik yayıyor adam. İki dakika kalsam yanlarında bunların insana dönüyorum, insan evladı değilim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalıyım. Kime niyetin ben kısmetin olmalıyım. Oh, deli.